Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle düzgün hızlanan hareket veya sabit ivmeli hareket konusunu işleyeceğiz arkadaşlar. Öncelikle sabit ivmeli hareket nedir? İlk önce onu anlayalım. Siz diyelim ki bir arabaya bindiniz arkadaşlar. Araba bu şekilde sağa doğru gidiyor arkadaşlar. Arabanın kullanırken gaz pedalına basıyorsunuz. Hızına bakıyorsunuz. Bir diyelim ki birinci saniye sonunda hızı 5, ikinci saniye sonunda 10, üçüncü saniye sonunda 15, 20, 25, 30. Bu şekilde hızı düzenli olarak artıyor. İşte bu hızın düzenli olarak arttığı olaya biz ne diyoruz arkadaşlar? Düzgün hızlanan hareket veya sabit ivmeli hareket diyoruz arkadaşlar. Şimdi başlangıçta durmakta olan bir araç arkadaşlar sabit ve 2 metre bölü saniye karelik ivme ile pozitif yönde hızlanan hareket yapıyor. Hız zaman, konum zaman grafikleri nasıl olur? Şimdi biraz önce söylediğim gibi eğer bizim ivmemiz 2 ise birinci saniye sonunda hızımız ne olur arkadaşlar? Birinci saniye sonunda 2, bakın hız zaman grafiği. İkinci saniye sonunda 4, her saniye 2 artacak. Üçüncü saniye sonunda ne olur arkadaşlar? 6 olur. İşte biz bu doğruyu birleştirdiğimizde bu şekilde bir hız zaman grafiği elde ederiz. Peki ivme adı üzerine ivmemiz burada arkadaşlar bizim sabit. İvmemiz sabit olduğu için ne yapar? Şöyle sabit bir çizgiyi gösterir. Gelelim arkadaşlar konuma. Konum arkadaşlar burada konum. Konum nasıl olacak? Şimdi birinci saniye sonunda bakın şu bir saniyede aldığı yol nedir bunun? 1 çarpı 2 bölü 2'den 1 metredir arkadaşlar. Bakın şöyle. Şurası 1 metre. 2 saniyede aldığı yol nedir? Bakın 2 saniyede 2 çarpı 4 bölü 2'den burası da ne yapar arkadaşlar? Yani 1 saniyede 1 metre, 2 saniyede 4 metre, 3 saniyede de 3 saniyede 3 çarpı 6 bölü 2'den 9 metre yol alır. Dikkat ederseniz karesiyle doğru orantı olarak ne yapıyor? Artıyor. Bakın birinci saniye sonunda 1 metre. Bakın birinci saniye sonunda 1 metre. İkinci saniye sonunda 4 metre. Üçüncü saniye sonunda 9 metre. Bu da zaten şöyle bir parabolü gösterir. Veya matematikten bileceğimiz arkadaşlar, matematikten bildiğimiz şu şeyi gösterir bize. Şu şekilde arkadaşlar.
Şöyle bizim hızlanan y eşittir x fonksiyonu dediğimiz fonksiyonu ne yapar bu? Gösterir arkadaşlar. Şimdi gelelim arkadaşlar. Bu araç aynı araç zıt yönde hareket ederse, yani şimdi zıt yönde hareket etmesi ne demek? Onu açıklayalım. Bizim şu yolumuz olsun. Bu da bizim aracımız olsun arkadaşlar. Bu da aracımız. Aracımız bu yönde pozitif dedim. Buraya doğru değil de buraya doğru giderse biz buna ne diyoruz? Negatif yön. O zaman hız zaman grafiğimiz nasıl olacak arkadaşlar? Hız zaman grafiğimiz nasıl olacak? Tam tersi bakın. Şöyle bakın üsttekinin tam tersi. Bu sefer hız zaman grafiğimiz buraya doğru gider. Biraz önce ivmemiz pozitifti. Bu sefer ivmemiz ne olacak arkadaşlar? Negatif olduğu için eksi olacak. Konum zaman grafiği bakın biraz önce nasıldı? Böyleydi. Bu da ne yapacak arkadaşlar? Tam tersi simetriği bu şekilde olacak. Şimdi o zaman bakın şu, bakın bu pozitif yönde hızlanan ise hız zaman grafiği, bu negatif yönde hızlanan, bu pozitif yönde ivme ise bu negatif yönde ivme. Bu da pozitif yönde hızlanan ise bu da negatif yönde hızlanan olur. Şimdi bir sonraki sayfamıza geçelim. Evet. Şimdi arkadaşlar en önemli bilgiye geldik. Burada arkadaşlar bilmemiz gereken grafikler arkadaşlar. Konum zaman grafiğinin eğimi bize hızı verir. Şöyle diyoruz ki eğim eşittir hız. Hız zaman grafiğinin eğimi bize ivmeyi verir. Eğim eşittir ne diyorum? İvme. Sonra İvme zaman grafiğinin altındaki alan hız değişimini veya hızı verir. Şöyle diyeyim. Alan eşittir hız değişimi veya hız da diyebiliriz. Hız zaman grafiğinin altındaki alan bize neyi verir? Yer değiştirmeyi verir. Yer değiştirmeyi verir. Şimdi bakalım burada da konum zaman grafiğinin eğimi neyi veriyordu arkadaşlar? Hızı. Şöyle yazalım. Hızı verir. Hız zaman grafiğinin eğimi ivmeyi verir. İvme zaman grafiğinin altındaki alan, İvme zaman grafiğinin altındaki alan hız değişimini veya hızı verir. Hız zaman grafiğinin altındaki alan da yer değiştirmeyi verir. Şimdi geçelim arkadaşlar. Şimdi şuraya bakalım. Bakın hız zaman grafiği. Bunun eğimi, bakın eğim dediğimiz nedir arkadaşlar? Şöyle bir doğru çizdiğimizde bakın. Şu karşı kenarın komşu kenarı oranına biz ne diyoruz? Eğim diyoruz. Bu eğim bize neyi veriyor? İvmeyi veriyor hız zaman grafiğinde. Şu alttaki alan da, bu alttaki alan da tamam, bakın şu alanın tamamı da bize neyi veriyor arkadaşlar? Yer değiştirmeyi veriyor.
Eğer ivme zaman grafiği ise şu alan bize ne veriyor arkadaşlar? Bu alan bize hızı veya hız değişimini verir arkadaşlar. Hız değişimini. Konum zaman grafiği arkadaşlar bu da. Konum zaman grafiğinin eğimi de bakın şöyle eğimini bulalım. Şu eğim bakın karşı kenar bölü komşu kenar. Bu da bize neyi veriyor? Hızı verir. Evet. Şimdi gelelim arkadaşlar formüllere. İlk hızı 0 olan veya durmakta olan bir araç A ivmesi ile hızlanan bir hareket yaparsa yer değiştirmesi ne yapıyoruz arkadaşlar? Bu formülle buluyoruz. Bu formülü kullanıyoruz arkadaşlar. Bizim için önemli. Mutlaka bunu ezberleyelim. Eğer bir ilk hızı varsa, tabii ilk hızı olması ne demek? İlk hızı olmaması ne demek? Burada durgun halden araç harekete geçiyor. Burada ise şehirler arası bir yolda olduğunuzu düşünün. Zaten saatte 80 km hızla gidiyorsunuz. Öndeki aracı sollamak istiyorsunuz arkadaşlar. Sollamak için hızınızı artırıp onu geçiyorsunuz. Burada ne oluyor? İlk hızı olan bir hareket oluyor. Şimdi gelelim arkadaşlar. Duran bir araç 2 metre bölü saniye karelik ivme ile 2 metre bölü saniye karelik bir ivme ile 10 saniye hızlanıyor. 10 saniye sonra hızı ve yer değiştirmesi nedir diyor arkadaşlar. Şimdi burada ilk önce formülle yapıyoruz arkadaşlar. Şuraya formül diyorum. Formül. Formülle yaparsam x eşittir 1 bölü 2 a t kare diyorum. Buradan x eşittir 1 bölü 2 çarpı 2 çarpı 10'un karesi. Buradan x eşittir ne olur? 100 metre olur. Eğer aynı soruyu ben grafik kullanarak yapmak istersem hız zaman grafiğini çiziyorum arkadaşlar. Şimdi hız zaman grafiğini çizelim. Bakın şöyle hız zaman grafiğini çizelim. Şuraya hız zaman grafiğini çizelim. Hız zaman grafiğimiz ne olacak arkadaşlar bizim? Şu şekilde bakın hızımız artacak. Şöyle bakın. Ben burası hız yani V, burası zaman yani T. Şuraya 10 diyorum. İvme neydi arkadaşlar? Hızdaki artış miktarı. Her saniye hızımız 2 artıyorsa 10 saniye sonra hızımız ne olur arkadaşlar? V eşittir A çarpı T 2 çarpı 10'dan 20 metre bölü saniye olur. O zaman şurası ne olacak arkadaşlar? 20 olacak. Arkadaşlar şu alan, şu alttaki alan, bakın şu alan bize neyi veriyor arkadaşlar? Yer değiştirmeyi veriyor. Şimdi bu alanı bulalım. Alanı bulmak için ne yapıyorum? Üçgenin alanı taban Taban şöyle bakın burası taban çarpı yükseklik bölü 2. Taban ne arkadaşlar? 10 çarpı yükseklik 20 bölü 2. Buradan da ne yaptı? 100 metre yaptı. Evet arkadaşlar, mümkün olduğunca grafik yöntemiyle çözmeye çalışırsak iyi olur. Ama bazen soruları pratik olarak formülde çözmek mantıklı olur. Şimdi gelelim bu soruya. Evet, bu soruda arkadaşlar grafik çizmek çok daha mantıklı. Bu soruyu videoyu durdurup yine kendiniz çözmeye çalışın. Evet, bir araç 20 metre bölü saniyelik hızla giderken hızlanarak 5 saniyede hızını 50 metre bölü saniyeye çıkarıyor. Aracın ivmesini ve yer değiştirmesini bulunuz. Hemen arkadaşlar hemen bunun hız zaman grafiğini çizelim arkadaşlar. Bakın şöyle hız zaman grafiğimizi çizelim. Hemen çizelim. Bakın ilk hızımız neydi? 20 idi. Sonraki hızımız ne olacak? 50 olacak arkadaşlar. Şöyle. Bakın şöyle 50. Şimdi bakın hız zaman grafiğini çizdim. Bu alttaki alan bize neyi veriyordu arkadaşlar? Yer değiştirmeyi veriyordu. Şurası da 5. Şimdi bakalım hemen bunun yer değiştirmesini bulalım. Bulmak için ne yapıyorum? Şunu bölüyorum arkadaşlar. Şöyle bir dikdörtgen. Bakın şu bir dikdörtgen. Şurası da bir üçgen. Şurası da bir üçgen. Dikdörtgenin alanı nedir? 5 çarpı 20'den 100 metre. Peki üçgenin alanı nedir? Taban çarpı yükseklik bölü 2. Bakın tabanı kaç? Bakın tabanı 5. Yüksekliği kaç? 30 arkadaşlar. Bakın şu yüksekliğe bakıyorum. O da ne yapar? 5 çarpı 30 bölü 2'den arkadaşlar 75 metre yapar. O zaman bu alanda 75. İkisinin toplamı ne yapar arkadaşlar? X eşittir 175 metre yapar. Evet. Şimdi bir sonraki sorumuza geçelim. K ve L araçlarının hız zaman grafikleri veriyor. Araçların ivmelerini ve yer değiştirmelerini bulunuz. İlk önce ivmelerini bulalım arkadaşlar. İvmeleri bulmak için ne yapıyorum? Hemen bu doğrunun eğimi bize neyi veriyordu? Bakın şu doğrunun eğimi bize ivmeyi veriyordu. Bakın şu kenar ne yapar? 15. Bu kenar nedir? 5. O zaman AK, K'nın ivmesi eşittir. 15 bölü 5'ten ne yapar? 3 yapar. Şimdi L'nin ivmesini bulalım arkadaşlar. Şimdi şu kenar şöyle böldüm. Bakın şu doğrunun eğimini buluyorum. Karşı kenarı bakın 20. Komşu kenarı 5. 20 bölü 5'ten ne yaptı arkadaşlar bu? 4 yaptı. Şimdi gelelim arkadaşlar yer değiştirmeye.
Evet, yer değiştirmeyi nasıl buluyorduk? Altındaki alan bize yer değiştirmeyi veriyordu. Yani bunun altındaki alanı bulmamız gerekiyor. Hemen bölüyorum arkadaşlar. Şu alan, bakın. Şu alanın tamamı bize ne yapıyor? Şu alan bize yer değiştirmeyi veriyor. Şimdi bakalım, burası 5. Yüksekliği de 5. Ne yaptı arkadaşlar? 25. Şimdi şuraya bakalım. Bakın burası 15. Burası da 5 arkadaşlar. 15 çarpı 5 bölü 2. 2. Bu da ne yapar? 37,5 yapar arkadaşlar. Şurası da 37,5. O zaman benim XK yer değiştirmem ne olur arkadaşlar? 37,5 artı 25'ten XK eşittir 62,5 metre olur. Şimdi diğer soruya geçelim. Diğer şıkka geçelim. Bakın bunun altındaki şu alanı bulacağım arkadaşlar. Şu alanı bulacağım. Bunu bulmak için ne yapıyorum? İlk önce arkadaşlar bunu bölüyorum. Bölelim. Bakın şöyle bir dikdörtgene böldüm. Bir dikdörtgen, bir de üçgene böldüm. Dikdörtgenin alanı nedir? 5 çarpı 10'dan 50. Bunun alanı da arkadaşlar şurası bakın 20. Burası da 5. 5 çarpı 20 bölü 2'den arkadaşlar bu da ne yapar? 50 metre yapar. O zaman X L eşittir ne oldu? 50 artı 50'den 150 metre oldu arkadaşlar. 150 metre. Evet. Şimdi arkadaşlar bir sonraki sorumuza geçelim. Evet. Doğrusal bir yolda hareket eden bir cismin hız zaman grafiği veriliyor. Doğrusal bir yolda hareket eden bir cismin hız zaman grafiği veriliyor. Yer değiştirmesi ve ivmesinin ivme zaman grafiğini çiziniz. Arkadaşlar yer değiştirme neydi? Altındaki alandı. Bakın şurası ne yapar? 10. Bakın şurası 10 çarpı 30. 10 çarpı 30 ne yapar arkadaşlar? 300. Burası 10. Burası 30. Şimdi şu üçgene bakın. Bu üçgenin tabanı nedir? Yine 10. Yüksekliği yine 30 ama yarısı olduğu için bu 150 yapar. Burası da aynı şekilde burası taban, burası da yükseklik. Bu da ne yaptı? 150. O zaman yer değiştirmem nedir benim arkadaşlar? 300 artı 300'den ne yaptı arkadaşlar? 600 metre yaptı. 600 metre yer değiştirmemiz oldu arkadaşlar. Şurası düzgün olmadı. Evet. 600 metre. Şimdi geldik arkadaşlar İvme zaman grafiğini çizmeye. İvme zaman grafiğini çizmek için şuraya bir şey yapalım arkadaşlar. Bakın şunu unutmayın. Bakın burada şurada birinci aralıkta bakın hızımız sabit. Hızda herhangi bir değişim olmadığı için ivmemiz nedir? Sıfırdır. O zaman 10 ile 0 ile 10 arasında ivmem nedir benim? Sıfırdır arkadaşlar. Bakın 0, 10 diyorum.
İvme yani A eşittir nedir? Sıfırdır. Bu şekilde çiziyorum. Gelelim şu aralığa arkadaşlar. İkinci aralıkta. İvmeyi bulmak için hız zaman grafiğinin eğimine bakıyorum. Bakın bu doğru nereye yatık? Sola yatık. Sola yatık doğrulan eğimi negatif, sağa yatık doğrulan eğimi nedir? Pozitiftir. Şimdi bakın şu doğrunun eğimi nedir? Karşı kenar bölü komşu kenardan. Bakın burası 30, burası 10'dan. A2 eşittir 30 bölü 10 arkadaşlar ama eksi 3 diyoruz çünkü sola yatık. Şimdi A3'e bakın. Bu aralıktaki ivmemiz nedir arkadaşlar? Karşı kenar bölü komşu kenar. Bakın burası yine 10. Bakın 30 bölü 10'dan bu da ne yaptı? Artı 3 yaptı. O zaman burada ne olacak arkadaşlar? Şöyle ivme zaman grafiğini çizecek olursak. Bakın şurada. Şurada bakın şöyle eksi 3 buraya kadar. Sonra arkadaşlar burada da şöyle artı 3. Yani ivme zaman grafiğimiz ne oldu? Bu şekilde oldu. Evet. Şimdi arkadaşlar bir sonraki sorumuz arkadaşlar. Başlangıçta durmakta olan bir araca ait ivme zaman grafiği veriliyor. 20 saniye sonunda cismin hızı nedir? Arkadaşlar daha önce öğrenmiştik. Ne demiştik? İvme zaman grafiğinin altındaki alan, şu alan bize hızı veya hız değişimini veriyor arkadaşlar. Hızı veya hız değişimini. Bakın şuradaki hızımız ne olur bizim şu alana bakarsak 3 çarpı 10'dan burada hızımız 30 artmış. Burada da 2 çarpı 10'dan 20 azalmış. O zaman 30 eksi 20 hızımız ne olur arkadaşlar? 10 metre bölü saniye olur arkadaşlar. Hızımız 10 metre bölü saniye olur. Evet. Şimdi bir sonraki sorumuz da buna benzer. Burada tabii arkadaşlar dikkat edin, başlangıçta durmakta olan diyor. Durmakta olan dediği için direkt 10 olur. Eğer başlangıçta bir hızı olsaydı onu da ne yapacaktık? İlave edecektik. Şimdi bakın burada bu soruda başlangıçta bir cismin belirli bir hızı var. Şimdi ilk önce bakalım hız değişimini bulalım arkadaşlar. Burada bizim hız değişimimiz eksi 20. Bakın şu alan. Buradaki hız değişimimiz 0. Buradaki hız değişimimiz de arkadaşlar artı 30 yapar. Bakın 5 çarpı 6. Şimdi buradan hız değişimimiz bizim delta V eşittir artı 10. Peki ilk hızımız ne? İlk hız arkadaşlar o da 15'ti. O zaman son hızımız ne olur? 15 artı 10 da ilave ettim. Ne oldu arkadaşlar? 25 metre bölü saniye olur. Evet, bu da ivme zaman grafiğinin yorumlanması. Şimdi ivme zaman grafiği ile ilgili başka bir soruya geçiyoruz arkadaşlar. Başlangıçta durmakta olan bir araca ait ivme zaman grafiği veriliyor.
Buna göre hangileri doğrudur diyor arkadaşlar. Şimdi bakın. Pardon, veriliyor. Hız zaman grafiğini çiziniz diyor. İlk önce arkadaşlar hız zaman grafiğini çizelim. Hız zaman grafiğimizi çizelim. Şimdi bakın. Burada hızımız ne yaptı arkadaşlar bizim şu aralıkta? İlk hızımız 0. Şu aralıkta hızımız 10 arttı arkadaşlar. Burada artış 0. Burada da bir 10 daha arttı. O zaman başlangıçta buradan başlıyorum. Bakın şuradan başlıyorum. 2 saniye sonunda 2, 4, 6 diyorum. 2 saniye sonra hızım ne olacak arkadaşlar? 10. O zaman çizdiğim bakın şöyle. Hızım ne oldu arkadaşlar benim? 10 oldu. Daha sonra burada ivme 0. İvmenin 0 olması demek hızın sabit olduğu demek. O zaman burada hızımız sabit. Sonra hızımız ne yapıyor burada? Bir 10 daha artıyor arkadaşlar. Bir 10 daha arttıralım. Şöyle. Artık hız zaman grafiğimiz ne yaptı? Çizildi. 2 saniye sonra hızım 10. 4 saniye sonra yine 10. 6 saniye sonra ne oldu? 20 oldu. Şimdi bize bu alttaki alan neyi veriyor arkadaşlar? Yer değiştirme. Alanı bulalım. 2, bakın burası 2. Şu yükseklik 10. 2 çarpı 10 bölü 2'den burası 10 yapar arkadaşlar. Bakın burası da 2 çarpı 10'dan 20 yapar. Bakın 2 çarpı 10'dan. Burası da bakın burası da yine 20. Burası da 10 arkadaşlar. Şöyle. O zaman toplam yer değiştirmemiz ne oldu bizim arkadaşlar? 60 metre oldu. Evet. Arkadaşlar bir sonraki soruyu da siz çözmeye çalışın. Ben doğrudan buraya çözümünü göstereceğim arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar şimdi gelelim bu soruya. Evet. Başlangıçta hızı 8 metre bölü saniye olan bir araca ait ivme zaman grafiği veriliyor. Hız zaman grafiğini çiziniz. Yer değiştirmesini bulunuz diyor arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar bakalım. Biraz önce çözmüştük. Bakın buradaki hız değişimimiz ne arkadaşlar bizim? Artı 8 değil mi? 2 çarpı 4. Buradaki hız değişimimiz eksi 8. Bakın şu alan. Buradaki hız değişimimiz yine artı 8. O zaman hız zaman grafiğimiz nasıl olacak arkadaşlar? İlk hızımız kaçtı? 8'di. Buraya da 16 diyelim. Ne yapacak arkadaşlar? İlk önce hızım şöyle 16'ya çıkacak. Sonra ne yapacak arkadaşlar? Bir 8 daha azalacak. Şöyle azaldı. Sonra ne yapacak? Bir 8 daha ne yapacak arkadaşlar? Şöyle bir 8 daha artacak arkadaşlar. Şöyle bir 8 daha arttı. Burası 2, 4, 6 oldu. Evet, şimdi alttaki alan bize neyi veriyor arkadaşlar? Yer değiştirmeyi veriyor. Burası ne yapar? 16 metre. Burası 8 metre. 16 metre. 16 metre. 8 metre. 8 metre. O zaman O zaman bu toplam yer değiştirmem, hız zaman grafiğimiz bu şekilde. Yer değiştirmemiz arkadaşlar hepsini topladığımızda 16 artı 16 artı 16, evet bir yazamadık arkadaşlar. Yani şu üçünün toplamı arkadaşlar şöyle 48. Bakın burası 48. Burası da 24 değil mi? Toplam yer değiştirmemiz 72 metre olur arkadaşlar. Evet. Şimdi bir sonraki sayfamıza geçelim. Başlangıçta yan yana olan K ve L araçlarına ait hız zaman grafiği veriliyor. 4 saniye sonra aralarındaki mesafe. Şimdi burada arkadaşlar önce iki yolu var bu soru çözmenin. Birinci yolumuz şu. Birinci yol şu. Aldıkları yolları ayrı ayrı buluyorum. X K eşittir. K'nın altındaki alan nedir arkadaşlar? Direkt burasıdır değil mi? O da ne yapar? 10 çarpı 4 40 metre yapar. Sonra ne yapıyorum? L'nin aldığı yolu buluyorum. Bakın L'nin aldığı yol şu alanla şu alanın toplamıdır arkadaşlar. Burası eksi 10 yapar. Burası da artı 10 yapar. XL eşittir ne olur? 0 olur. O zaman aralarındaki mesafe ne olur arkadaşlar? 40 metre olur. Şimdi ikinci yolumuz da var arkadaşlar. Bunu da bilirsek iyi olur. İkinci yolumuz da şu. İkinci yol da şu arkadaşlar. Şu alanı direkt şu alanı bulmak arkadaşlar. Şu üçgenin alanı bize, şu alan arkadaşlar doğrudan bize neyi veriyor? Aradaki mesafe. O da nedir? Taban 20 çarpı yükseklik 4 bölü 2. Bu da ne yapar? 40 metre yapar. Evet, bir sonraki sorumuza gelelim. K ve L araçlarına ait hız zaman grafiği veriliyor. 3 saniye sonra aralarında uzaklık kaç metredir? Biraz önce söylemiştik. Şöyle ne demiştik arkadaşlar? Şu alan, bakın şu alan, şu alan bize neyi veriyor arkadaşlar? Şu alan bize doğrudan aradaki mesafeyi veriyor. Şimdi bu alanı bulalım. Bakın şu alanı bulalım. Burası eksi 10, artı 10, artı 10, artı 5, eksi 5. Şimdi K aracı, bakın K aracı buraya doğru gidiyor. 25 metre. L aracı da buraya doğru gidiyor. Bu da eksi 15 metre gidiyor. O zaman mesafe ne olur arkadaşlar? Aradaki mesafe 40 metre olur. Peki hangi aralıklarda birbirinden uzaklaşmıştır? Şimdi bakın arkadaşlar, 0 ile 1 arasında, 0 ile 1 arasında K pozitif, L negatif hareket etmiş. Dolayısıyla uzaklaşır. 1 ile 2 arasında yine K pozitif, L negatif, yine uzaklaşırlar. 2 ile 3 arasında ise arkadaşlar ikisi de pozitif yönde hareket eder. Ancak K'nın hızı her zaman L'dir, L'den büyüktür. Dolayısıyla hepsinde birbirinden uzaklaşmıştır arkadaşlar. Evet, şimdi geliyoruz arkadaşlar. Başlangıçta yan yana olan K ve L araçlarına ait hız zaman grafiği veriliyor. Hangi aralıklarda araçlar birbirine yaklaşmıştır?
Şimdi arkadaşlar şu alan bize neyi veriyor demiştik? Bakın şu alan bize mesafeyi veriyor demiştik. Hatırlıyorsanız şu alanımız. Şimdi bakın burada K arkadaşlar, K şu alan kadar K ne yapıyor? Pardon, L öne geçiyor arkadaşlar. Bu alan kadar L önde. Dolayısıyla burada ne yapar? Şu aralıkta uzaklaşır. Şimdi diğer aralığa gelelim. Bu aralıkta arkadaşlar bakın bu sefer K bu kadar mesafeyi ne yapıyor? Kapatıyor. Ve tam şurada bakın 2T anında ikisinin de yer değiştirmeleri 0 oluyor. Ve 0 olduğu için burada yan yana gelirler. 2T anında yan yana. Yan yana geldiklerine göre burada ne yapmışlardır arkadaşlar? Yaklaşmıştır. Yaklaşmış. Şimdi gelelim 2T ile 3T anında. Bakın bu sefer K pozitif, L negatif hareket etmiş ve birbirinden ne yapmış? Uzaklaşmış. Bize yaklaşmıştır diye sorduğu için arkadaşlar ne olacak? İkinci aralıkta sadece birbirinden yaklaşmışlardır. Evet, şimdi geldik arkadaşlar 25. soruya. Başlangıçta durmakta olan bir araç A ivmesiyle 6 saniye hızlandığında konum zaman grafiği şekildeki oluyor. İvmesini bulunuz. Arkadaşlar bunun en kolay yolu burada direkt formülü uygulamak çok daha kolay bir yol. Neydi? X eşittir 1 bölü 2 A T kare diyorum. X'imiz 54 eşittir 1 bölü 2 çarpı A çarpı T'miz de 6'nın karesi. Buradan 54 eşittir 18A oluyor. A eşittir 3 metre bölü saniye kare olur arkadaşlar. Peki 6 saniye sonunda hızı her saniye 3 artacağı için V eşittir A çarpı T veya 3 çarpı 6, bu da ne yaptı? 18 metre bölü saniye yapar arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar geldik 26. soruya. Doğrusal bir yolda hareket eden ve sabit 20 metre bölü saniyelik hızla hareket eden Y aracı L noktasından geçtiği anda durmakta olan X aracı düzgün hızlanmaya başlıyor. Araçlar M noktasından yan yana geldiğine göre. Şimdi bakın ne diyor soruda? Ne diyor soruda? Bizim X aracımız bu hızlanıyor. Bu hızlanıyor. Başlangıçta duruyordu. Hızlanıyor. Y ise sabit hızlı. Y ise sabit hızlı. Şimdi burada da formülden kullanacağız, yapacağız arkadaşlar. Şimdi Y'nin aldığı yol bu ve sabit hızlı. X eşittir ne diyorum? V çarpı T. O zaman 600 eşittir V çarpı 20'den V eşit, pardon yanlış yaptık arkadaşlar. T'yi bulacaktık biz burada.
600 eşittir 20 çarpı T. T eşittir ne oldu? 30 saniye. Şimdi arkadaşlar K aracının aldığı yol bu. K aracını nereden buluyorum? İvmeli hareket yaptığı için ilk hızı 0 olduğu için 1 bölü 2 AT kare diyorum. O zaman 1800 eşittir 1 bölü 2 çarpı A çarpı 30'un karesi arkadaşlar. Buradan 1800 eşittir 450 A çıkar. A eşittir buradan 4 metre bölü saniye kare olur arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar bir sonraki videomda da düzgün yavaşlayan hareketi anlatacağım. Evet. Bugünlük bu kadar. Umarım videolarımı beğenmişsinizdir. Evet. Tekrar görüşmek üzere. Ben Kemal İstanbul. Hepinize sağlıklı iyi günler diliyorum.